Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir Philips televizyona yakından bakacağız. Şu anda yeni ofisimdeyim. Oldukça heyecanlıyım ve ilk defa bu arka planı deniyoruz ve ilk defa Philips'le bir işbirliği gerçekleştirip televizyon incelemesine yakından bakacağız. Bu televizyon incelemesini izlediğinizde bu televizyonun özelliklerini biliyor olacaksınız. Tek bilmediğiniz şey görüntü kalitesi olacak. Onun için de herhangi bir MediaMarkt mağazasına ya da bir fiziksel mağazaya giderek bakıp anlayacaksınız ve evet diyeceksiniz. Ben kumandayı biliyorum, teknolojilerini biliyorum, neler yapabildiğini biliyorum. Görüntüyü de beğendiyseniz satın alacaksınız. Şimdi buradaki inceleme şununla beraber başlayacağız. Philips televizyonların en büyük özelliklerinden bir tanesi Ambilight'tır. Önce onu bilerek bir televizyonu arkamda izleyin. Zaten detaylarda sıkça göreceksiniz ama Philips televizyonlarının arkasında özel ledler bulunuyor ve bu ledler görüntüyle senkron bir şekilde hareket ettiği için televizyon olduğundan bir tık daha büyük gösteriyormuş gibi oluyor. Hem de karanlıkta televizyon izlemeyi seviyoruz ama bir yerden sonra o karanlığın içerisindeki parlaklık bizi yoruyor. Ancak Philips televizyon karşıdan baktığınızda hem odayı güzel bir şekilde aydınlattığı için hem de odayı görüntüyle bağdaştırılmış bir şekilde aydınlattığı için sizi rahatsız etmeden geceleri televizyon izleme keyfini katlıyor. Bu gerçekten güzel bir şey ve sadece Philips televizyonlarda bulabileceğiniz detaylardan bir tanesi. Ben şimdi arkaya sabit bir görüntü açtım. Buradaki sabit görüntüyü göreceksiniz ancak detaylarda farklı görüntüler de olacak. Bu videoyu da Philips televizyona yakışacak şekilde 8K çekiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer televizyonu 8K'yı destekliyorsa ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Peki bizim televizyonumuzda özellik durumları nasıl anlatmaya başlıyorum. Şimdi sizinle beraber ilk olarak tasarımla başlayalım. Tasarıma baktığımızda sade bir tasarım görüyoruz. İsterseniz masanın üzerinde, isterseniz duvarda kullanabilirsiniz. Salonunuzda herhangi bir şekilde kendini çok belli edecek ya da böyle şık ve sadenin içerisinde rahatsız edecek bir tasarım olmadığını söyleyebilirim. Ben gerçekten beğendim. En iyi şeylerden bir tanesi de buradaki televizyonun dönebiliyor olması. Şimdi bazı salonlar çok büyük olduğu için buradaki salonlarda televizyon bazen çok çaprazlarda kalabiliyor. Ancak siz bu ayağın üzerinde direkt olarak televizyonu döndürebiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi olmuş. Televizyona baktığınızda burada karşımıza 50, 55, 65 ve 75 inçlik modeller çıkıyor. Benim modelim 65 inç model ve isterseniz 75 inçlik modeli de alabiliyorsunuz. Ancak bu sefer ayak değişiyor. Çünkü artık televizyon bu kadar büyüdüğü için ayağın değişmesi gerekiyor. Zaten görselde gördünüz. Televizyonun modelini merak edenler için de televizyon Ambilight TV çatısı altında The One serisi olarak geçiyor ve direkt olarak modeli de buraya yazacağım. Hani kendi araştırmanızı ve fiyat araştırmanızı yaparken de zaten açıklamalar kısmına bıraktığım linkten bakabilirsiniz. Tasarımdan sonra giriş ve çıkışlara gelmek istiyorum. Arka tarafta 4 tane HDMI'miz bulunuyor. Bu 4 tane HDMI iyi çünkü benim mesela televizyonumda şu anda bir tanesine soundbar takılı, bir tanesine Xbox takılı. Benimki biraz abartı ama bazen PlayStation takılı oluyor. Bazen de kendi bilgisayarımı bağlamam gerekiyor. Burada 4 taneye kadar doldurabiliyorsunuz. Demek ki ihtiyaç oluyor. Ancak zaten çoğu evde maksimum oyun konsolu, ses sistemi oluyor. 2 tanesini dolduruyorsunuz. Oyun konsoluyla alakalı da özel detaylar var. Onlara da yakından geleceğim. Optik girişimiz var. Ethernet girişimiz var. Wi-Fi ile beraber televizyonu bağlayabiliyorsunuz. Ancak sizlere tavsiyem Ethernet ile beraber bağlamanız ki maksimum görüntü kalitesini alabilin. Çünkü Wi-Fi'den uzaklaştıkça kopmalar olabiliyor. Sonra hani televizyonla mı alakalı İnternetle mi alakalı kafa karışıklığı olmasını istemem. Buradaki televizyonu açtığınızda tasarımı gördük. 3 taraflı Ambilight'ı sizlere anlatmış oldum. Solunda, sağında ve üstünde de Ambilight var. Bu arada Philips televizyonların üst modelinde artık alt tarafta da 4 taraflı bir Ambilight modeli bulunuyor. Philips televizyonu ben de kendim evimde bir tanesini kullanıyorum. Ben de OLED bir model var. Hatta zaten bir soundbar incelemesi yaptım. Orada da modelini görebilirsiniz. Philips televizyonları biraz iyi biliyorum aslında. Eğer böyle daha kaliteli bir görüntü istiyorsanız Philips'in OLED'lerini ve 4 taraflı Ambilight modellerine de bakabilirsiniz. Ancak şu an biraz daha orta segmentte bir televizyona baktığımızı söylemem gerekiyor. Şimdi televizyonun dışına doğru baktığımıza göre artık içerisine doğru girmemiz gerekiyor. Buradaki televizyonun içerisinde yeni bir işletim sistemimiz bulunuyor. İki farklı okunuşu var. Titan diyen var, Titan diyen var. Ben daha kolay olduğu için Titan diye okuyacağım. Arkadaşlar, buradaki Titan işletim sistemi Philips'in artık kendi işletim sistemi olarak kullanılıyor. Bu aslında ben Barcelona'ya Philips'in etkinliğine gittiğimde de ortaya çıkan bir detaydı ve neden Android işletim sistemini bıraktığını Philips'e sorduk. Çünkü Philips maliyetleri kısmak istiyor. Google'a ödenen bir sertifika var ve buradaki sertifika parası kısalırsa arkamdaki televizyon daha uygun fiyatlı bir hale geliyor. Philips gerçekten milyonlarca tüketiciye hitap ediyor ve kendi işletim sistemini çıkardığında aslında uygulama geliştiricilerinin de Philips'in işletim sistemini uygulama geliştirmesi çok da zor değil. Zaten buradaki işletim sistemi yeni olmasına rağmen içerisindeki uygulamalara baktığımızda YouTube'u, Netflix'i, Disney'i ve bu gibi uygulamaları görebiliyoruz. Tabii ki yereldeki Tabii gibi, Exxen'deki gibi bazı uygulamalar eksik. Bunlar yakın zamanda gelebilir. Ancak baktığınızda yeni bir işletim sistemi burada bizleri karşılıyor. Hatırlarsanız önceki modellerde bağlantı kısmına çokça değiniyordum. Bu ne manaya geliyor? Bizler telefondan televizyonu yönetebiliyorduk. Peki bunu hala yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Sizler YouTube'a girdiğinizde direkt olarak izlediğiniz videoyu karşı tarafa yansıtabiliyorsunuz. Ya da Spotify'dan dinlediğiniz bir müziği direkt olarak televizyondan dinlemeye devam edebiliyorsunuz. Yani televizyona baktığınızda aslında bağlantı konusunda çok da bir eksiklik yanımız bulunmuyor. Uygulamalar kısmında da en popüler uygulamaları görebiliyoruz. Buradaki televizyonumuz LED bir panelle beraber geliyor ve televizyon detaylarına baktığınızda güzel teknolojiler var. Burada HDR desteği bizleri karşılıyor. Özellikle HDR bir video açtığınızda size direkt olarak bildirim gönderiyor. Dolby Vision ve Dolby Atmos özellikle Netflix'te bir şeyler izlerken sıkça kullanacağınız teknolojiler de bizleri burada karşılıyor. Dolby Vision bir görüntü teknolojisi ve görüntünün daha iyi olmasını sağlıyor. Burada bir desteğimiz bulunuyor. Dolby Atmos özellikle bir ses sistemi kullandığınızda o kadar keyifli oluyor ki sizler bu televizyonda da yine bu desteğe sahipsiniz. Şimdi oyuncularla alakalı en büyük kısma gelelim. Bakın arkamda gerçekten güzel bir televizyon var. Yani bunu Ambilight manasında söylüyorum. Sizlerin görüntüsü değiştikçe her şey değişmeye başlıyor. Buradaki televizyonda oyun oynamak gerçekten keyifli. Bunu hem oyun konsolu olarak düşünebilirsiniz hem de televizyona bir bilgisayar bağlayarak düşünebilirsiniz. Televizyona bilgisayar bağlamak belki çoğumuz için mantıklı gelmeyebilir ancak PlayStation 5 Pro gibi bir oyun konsolu şu anda 120 FPS'e kadar görüntü verebiliyor. Buradaki televizyonda sizlere HDMI VRR FreeSync Premium'la beraber HDMI üzerinden 144 Hz'e kadar çıkabiliyor.
Yani sizler aslında PlayStation 5 Pro gibi bir oyun konsolunun sonuna kadar nimetlerinden faydalanabiliyor ya da bilgisayar bağladığınızda 144 Hz'e kadar görüntüyü gerçek bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle buradaki VRR teknolojisi değişken FPS ile beraber sizlerin görüntü yırtılmasının önüne geçiyor. Hangi FPS'i alıyorsanız onu görmenizi sağlıyor. Yani Philips televizyonda da oyuncular için böyle bir teknoloji bulunuyor. Eğer bir oyun konsolunuz varsa da bu televizyonu almak için en büyük sebeplerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Günün sonunda Philips P5 görüntü motorunu kullanan bir televizyonumuz var. Buradaki görüntü geliyor. P5 görüntü motoru tarafından işleniyor. Dolby Vision, Dolby Atmos, 144 Hz'lik VRR teknolojileri gibi teknolojilerle beraber biz görüntüyü görüyoruz. Dış tarafta da Ambilight ile beraber destekleniyor. Bağlantı konusunda Titan ya da Titan işletim sistemimizi şu anda kullanıyoruz ve baktığınız zaman da burada bir kumandayla beraber televizyonu yönetebilmek mümkün. Buradaki kumandaya baktığınızda pille beraber çalışıyor ve ön taraftaki tuşları görebiliyorsunuz. Sağ sol yukarı ve ok menü tuşuna burada numerik tuşlar gizlenmiş. Bu güzel bir detay olmuş. Alt tarafta güzel bir boşluk bırakılmış. Geri tuşumuz var. Ana menü tuşumuz var. Buradaki tuşlar gayet büyük. Eliniz alıştıktan sonra çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Benim kullandığım Philips televizyondaki kumanda biraz daha ince tuşlu. Bundan dolayı elim ne kadar alışsa da, kas hafızam ne kadar oluşsa da bazen yanlış tuşlara basabiliyorum. Tuşların bu şekilde tekrar büyütülmesi güzel olmuş. Özellikle burada ses ve kanal geçiş tuşlarının dışarıdan çıkıntılı bir şekilde olması güzel olmuş. Çünkü elinizle beraber çok rahat bir şekilde ileri geri yapabiliyorsunuz. Kas hafızanız oluşsa da şöyle bir tuşun oluşu bence çok güzel. Böyle tık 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 kanallar arasında geçiş gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak televizyona baktığımızda Philips yine bizlere kendi kalitesini konuşturmuş gibi duruyor. Açıklamalar kısmına bıraktığım bir link olacak. Oradaki link üzerinden televizyonu satın alabilirsiniz. Televizyon şu anda çok yeni bir televizyon ve satış kanalları üzerinden de gidip televizyonu görmeniz gerekiyor. Ben kendi evime televizyon alırken de hangi mağazadaysa televizyon gidip baktım çünkü görüntü kalitesini görmek önemli arkadaşlar. Yani evinize geldiğinizde bir sürpriz olmasını istemiyorsanız gidin televizyonun görüntü kalitesine bakın. Bu Philips'in en pahalı televizyonu da olabilir, dünyanın en pahalı televizyonu da olabilir. Bu benden sizlere genel bir tavsiye. Videoyu burada kapatıyorum. Philips televizyonlar beraber ilk işbirliğimizi bu stüdyoda gerçekleştirmek gerçekten çok keyifliydi. Umarım kanala abone olursunuz çünkü farklı teknolojik ürünleri sizlerle beraber incelemeye devam ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.